Ha, hazır mısın?
Evet.
Başlatıyorum.
Hı hı.
Tabii bu ham hali. Sonra bilgisayarda isimler falan, tarih falan ekleyebiliriz.
Günaydın. Bugün o gün işte, büyük gün. Fatmagül'le Kerim evleniyorlar. Önce gelin hanımı uyandıralım. Saat 8:30. Ay!
Ne yapıyorsun? Çekme, gecelikteyim daha.
Seni uyandırmaya geldim.
Ya yapma Deniz.
Ama belgesel hazırlıyorum.
Aşk olsun. Banyoya gitmem lazım.
Ben müştemilatta kalp çırpıntılarıyla beklerken siz bayağı eğlenmişsiniz.
Ya sorma.
Yapma. Uyanmış Rahmi. Aa, filme mi çekiyorsun?
Oo, herkes uyanmış ha. İşte bu da Meryem ablamız.
Saçında bir koca var ya.
Canım ya.
Bak bak buraya bak.
Ya ben de çekeyim Deniz abla, versene.
Tamam vereceğim tatlım, gel.
Bilezik. Yengesinden geline bilezik.
Mukaddes çok ayıp. Çok ayıp.
Niye ayıp canım, Allah Allah. Orada kaynayacağını arada belgesiyle göstermiş olduk.
Evet, gelin hanımın da bileziğini belgeledikten sonra damat bey ne yapıyormuş diye bakmak için aşağı iniyorum. Bakalım damat bey nerede?
Deli bu kız ya.
Ya anla işte.
Günaydın Kadir abi.
Ömer sen kaç uçağıyla gidiyorsun İzmir'e? Ha gittin bile. Ha iyi iyi iyi, harika, İzmir'desin.
Ne oldu?
Bir dakika.
Ömer sen kaç uçağıyla gidiyorsun İzmir'e? Ha gittin bile. Ha iyi iyi iyi, harika, İzmir'desin şimdi.
Ömer abi İzmir'de miymiş? Niye bize annesi hasta dediler?
Annesi belki de İzmir'dedir.
Yo, burada yaşıyor, ben öyle biliyorum.
O zaman Mustafa'nın yanına gitti. Düğünde bir şey yapmasın diye. Telefonla arayıp huzurumuzu kaçırmasın diye. Aradı mı yoksa?
Hayır.
Emin misin?
Kerim başladı yine.
Tamam, özür dilerim.
Devam edelim.
Anne, baba, hoş geldiniz. Merhaba. Ben damat beyi görüntülemek üzere içeri gidiyorum. Damat bey. Günaydın.
<laughs>
Merhaba.
Merhaba, ben onları ütülemiştim.
Olsun olsun bir daha diyorum.
Ya heyecanını bastırmak için kendine iş çıkarıyorsun.
Vallahi öyle.
Evet, bu güzel düğün sabahında duygularınızı almak için geldim.
<laughs> Vallahi duygularımı nasıl ifade edeceğim bilemiyorum. Ha?
Ya buranın işi çok kötü oldu. Hadi gel dışarı çıkalım.
Tamam dur.
Heh, ütüyü de koydu.
Evet.
Annemle babam da yeni geldiler. Hazır mısın?
Evet.
Buyurun, sizi dinliyoruz.
Bugün hayatımın en güzel günü. Bu da böyle hiç doğal değil ki.
Ne yapacağız?
Fatmagül! Fatmagül! Çek çek orayı çek. Fatmagül! Seni çok seviyorum. Bugün benim gelinim olacaksın. Çok mutluyum, seni çok seviyorum. Bugün dünyanın en güzel, en güzel gelini sen olacaksın. Dünyanın en mutlu adamı da ben.
Evet, gelin hanımın duygularını alıyoruz, yaklaşıyoruz.
Hemen kaçtın içeri.
E ne yapayım, dışarıda insanlar duyuyor. İçeride yengem bugün görmeyin birbirinizi uğursuzluk diye vıdı vıdı konuşuyor. Çareyi kaçmakta buldum.
Kutuya gidiyorum.
Yine ne oldu?
Bir dakika.
E bir şey yok, konuşuyorlar işte.
Dur ben bir ev arayayım.
Ya niye arıyorsun ki şimdi?
Sesleri solukları çıkmıyor. Bir sorayım bakayım ne yapıyorlar.
Bugün arama ya, yarın konuşuruz.
İyi tamam.
Ya da konuşmak istiyorsan ara canım.
Yok yok aramayayım şimdi. Kötü bir şey olduysa da öğrenmeyeyim zaten, boş ver. Devam edelim mi?
Hı hı.
Ay kuşlar basacak Bahçeyi.